Boğazlarda görünmeyen tehlike. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin gemi trafiğiyle ilgili raporu çarpıcı gerçeği gözler önüne serdi. Boğaz'dan geçen her tanker 100 araç kadar havayı kirletiyor.
Boğazlar Karadeniz ülkeleri için önemli. Bir nevi dünyaya açılan kapı. Bu sebeple yılda yaklaşık 50 bin gemi geçiyor boğazlardan. Üstelik birçoğu tehlikeli madde taşıyor.
Bu tablonun sayılarla anlatılabilecek bölümü. Kirlilik boyutunu da İstanbul Teknik Üniversitesi inceledi. İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçen gemilerin emisyonları, yani çevreye saldığı gazların etkisi ölçüldü. Çıkan sonuç, en zarar verici olan karbondioksit oranı yılda 30 milyon ton. Bu şu anlama geliyor. Boğazları kullanan bir tanker karadaki 100 araca bedel hava kirliliğine yol açıyor. Hal böyle olunca insan sağlığı tehdit altında. Raporda bu oranın yılda 280 kişiyi akciğer kanseri, 4200 kişiyi de kalp hastalıkları yüzünden öldürebileceği belirtildi. Rapor, tespitlerin yanında çözüm yolları da önerdi.
Şu anda Baltık Denizi'nde böyle bir alan söz konusu. Böyle bir alanınız olduğu zaman siz bu alana girdiği zaman gemilerden temiz yakıt kullanmasını istiyorsunuz ve temiz yakıt kullandığı zaman da gemilerin emisyonları çok azalıyor, ciddi boyutta azalıyor ve sağlık etkisi de tabii ortadan kalkıyor.
Şehirler arası yol.